Burada Likyalılar yaşıyormuş. Daha sonra Bizans döneminde Bizanslar buraya gelerek tekrar yaşam sürmüşlerdir. Sağ tarafta gördüğünüz kaleyi, Simena Kalesi'ni inşa etmişlerdir. Daha sonra Osmanlı döneminde kale tekrardan restore edilerek günümüzdeki bu hale almıştır. Birazdan Kaleköy'e gideceğiz. Bir saat Kaleköy'de kalacağız. İsteyen arkadaşlar yukarıya kaleye çıkabilirler. Müze kartı olan arkadaşlarımız müze kartlarını götürmeyi unutmasınlar. Kaleye giriş için. Köyde gezmek beleş, kaleye girmek paralıdır arkadaşlar. Ayrıca Kaleköy'de çok güzel dondurma yapıyorlar. El yapımı dondurmalar var. Meyveli dondurmalar. Bunları da denemenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Ayrıca burada gördüğünüz oyma işçiliklerin hepsi Likya dönemine aittir. Daha sonra yapılmış gördüğünüz taş duvarlar, o duvarlar da Bizans dönemine aittir. Burada 3 büyük deprem olmuştur. 3 tane büyük bir devlet kaybolmuş gitmiştir burada. Mesela gördüğümüz merdivenler, oyma işçilikler, bu merdivenlerin hepsi Likya dönemine aittir. Yukarıda gördüğümüz o duvarlar sonra depremden sonra tekrardan evler inşa edildiğine dair bulgulardır.
Evet, sağ kısmında artık yukarı kısımlarda tamamen Agora'ya ait kalıntıları göreceğiz.
Evet, şu anda geçtiğimiz bölge kilise. Gördüğümüz düz duvar kilisenin duvarıdır. Merak edenler için de böyle küçük küçük delikler var duvarlarda. O deliklere ağaç koyaraktan evlerin ikinci katlarını, üçüncü katlarını oluşturuyorlarmış. Geçmiş olduğumuz kilise 3 katlıdır. Ama buradaki evlerin %90'ı 2 katlıdır. Üst katlar yaşam mahalli, alt katlarını ahır olarak kullanmışlardır. Bir tane kapı geçiyoruz. Kapının üzerinde haç işareti var. Aynada görüyorsunuz. Tam orada resim çekmek isterseniz oradan da resmini çekebilirsiniz arkadaşlar.
Bura tapulu yeri. Tapu temel kazarken bu baga bunun üstünü patlatıyor. Bu meydana çıkıyor ve müzeye haber veriyorlar. Müze bunu kazıyor, şey yapıyor. Bu meydana çıkıyor. Yani burası, şura karşı taraf halk meclisi. Kral burada yaşayan halklara şeyi sözcüsüyle gönderiyor. Burada halka duyuruyor. Halk da sözcüye iletiyor. O da oradan kral yukarıda yaşıyor. Ama buralarda halklar var. Su sarnıcı hemen önündeki, şurada yanındaki. Akşamlar toplantıda su ihtiyaçları artı. Bakın şurada mermer küçük bir masa. Altında mermer şeyin üzerinde sütun merdivenin iki tane de tütsü için şey var. Yeni doğan bebekleri vaftiz yapma için yapılmış olan bir küçük Meryem Ana Kilisesi. Meryem Ana Kökboy'dan yapılmış. Bakın orada İsa Peygamber, Yakup Peygamber'in resim. Sürpriz dediğim yer burası. Bakın başka bir kültür, 7-8 uygarlık yaşamış burada. Küp boğazları var ya, motifli. Hı hı. Bakın onlar falan hep başka bir kültür gelmiş. Onları dolgu malzemesinden falan kullanmış. Yok etmek amacıyla başka kültür. Yani buralar.
Çocuk vatandır, vatanına sahip çık.